Saçlarını kardeşimden almışsın. Öyle karşına gönlüne göre biri çıksa ha ne dersin?
Neyi dinleyeceğim ana? Ağır geldin git artık diyorsun işte. Murat'ın yüzü suyu hürmetine mi tutuyordunuz siz beni?
Şamverdilerin kızıyım. Aşiretiz biz. Bir
Bana bak Özlem. Sen bana gıcık vermeye mi çalışıyorsun?
Ne diyorsun sen teyzem kızı? Ne gülü ne bülbülü.
Bu kadın ne diye durup durup geliyor ki? Vardır bunun altında da bir bit yeniği. Hepsi çıkacak hepsi. Sırayla.
Narin alıştığından geri kalmaz yani. Ee, Narin de maşallah genç kız gibi duruyor halen. Kimse demez boyunca oğlu var diye.
E güzel kadınsın, genç kadınsın. Talibin de olur, her şeyin olur. Ama gönlüne başka bir aşk düşse bile inkar eder. Kendini suçlu hisseder. Oğullar için anaları kutsaldır. Sadece babası için helalidir. Kız çocuklar için öyle değildir. Yani onlar daha çabuk kabullenirler babalarının diğer karılarını. Ama oğlan çocuk gurur yapar.
Karagül yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.